Arkadaşlar sabah kalktığım gibi hemen balkonuma geliyorum. Çünkü çiçeklerimi çok seviyorum. Bayılıyorum onlara. Onları elliyorum, seviyorum. Bak hoşuma gidiyorlar. Suluyorum. Öyle. Çek Selin çiçeklerimi. Bak bunlar kışın açıyor. Bu yaz kış açıyor. Çiçeklerim. Balkonumu böyle çok seviyorum. Sabah otururum, akşam otururum. Çiçeklerim bahçede de oturuyorum. Ama birinci katta olduğum için her şey bana ait. Ekiyorum. Çiçek ekiyorum, süslüyorum bahçemi, arkalı önlü her yerine çiçek ekiyorum. Kalktım sabah kahvaltısına menemen yapayım dedim kızlara. İncecik biberlerden taze körpecik. Böyle ince ince doğruyorum menemenimi, biberini kahvaltıya. Büyük kızım da gelecekmiş, telefon etti. Anne geleceğim kahvaltıya diye. Ben de dedim menemen yapayım. İnce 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 biberleri doğruyorum. Şimdi güzel domateslerimi rendeliyorum. Ben rende seviyorum menemende. Böyle. Soğan koymuyorum menemene. Çünkü çocuklar sevmiyor. Domates, yumurta.
Kaç domates?
4-5 biber, 3 domates ama domates bol olunca menemen güzel olur. Şimdi güzelce domatesimi de rendeledim. Ellerimi durulamadan hiçbir iş yapamıyorum. İlle ellerimi durulayacağım. Her iş yaptığımda azıcık şeysin, ellerimi duruluyorum. Yapamıyorum başka türlü.
Domates kalmış bir tane orada.
Domates kalmış. Domates de yapalım. Domatesler bol sulu. Biberlerim güzel kavruldu. Diri biber istemem içinde. Böyle güzel kavururum. İyice kavrulsun. Kavrulunca daha güzel oluyor. Ben biberi doğradıktan sonra, yağını koyduktan sonra hemen tuzunu atarım. Tuzunu atarım çünkü biberler daha çabuk kavrulur. Daha çabuk yensir yani. Şimdi de rendelediğim domatesi güzelce koyayım. Domatesle ikisi şimdi biberin böyle. Domatesin şeyi iyice kokusu geçmesi lazım menemenden. Böyle domates iyice pişsin. Piştikten sonra böyle bir şeyim var benim, hemen bir şeyi silerim. Şurada da alırım kokusunu. Şurada çok yumurtalı sevmiyorlar çocuklar. Hemen 2 tane yumurta.
Böyle iki yumurta. Hemen çatalımı alıyorum. Büyük çatalı. Güzelce çırpıyorum. Yumurtamı. Şimdi iyice kaynasın bu. Domates şeysin. Pişsin. Arkadaşlar domatesimiz de kaynadı. Biberimizle beraber böyle sulu menemen daha güzel oluyor. Yumurtamı da çırptım. İki yumurtayı. Çok yumurtalı sevmiyoruz. Şöyle. Şöyle kısık ateşte kendi kendine bırakacaksınız. Şöyle. Şimdi o kısık ateşte kendi kendine kaynayacak. Bak şöyle. Menemen dediğin böyle sallanacak. İsterseniz baharat atabilirsiniz. Ben mesela torunum var. Pul biber şey atamıyorum. Azıcık karabiber atacağım. Sevmiyor çünkü. Azıcık karabiber atacağım. Pul biber atayım azıcık.
Yok.
İstemiyor musunuz? Kırmızı biber. Şöyle. Hemen. Böyle menemen dediğin sallanacak, banılacak. Afiyet şeker olsun. Büyük kızıma söyledim ki gelirken Peyka'dan, Peyka diye fırınımız var bizim burada. Çok güzel. Her şey güzel. Pastaları güzel, ekmekleri güzel, simitleri güzel. Bana dedim kahvaltıya simit susamlı ekmek getireceksin. Susamlı ekmeklerimizi koyduk. Böyle susamlı ekmeklerimiz. Şurada da torunum çok sever. Şeyli poğaça. Susamlı poğaça. Rüzgar geç karşıya anneannem. Geç karşıya. Tabağını da şuradan çiçeğini de alalım, tabağını koyalım. Heh, şöyle. Geç anneannem tabağını da al. Heh, çiçeğimizi de alalım koyalım buraya. Hı. Geç anneanneciğim. Şimdi hep beraber kahvaltı edeceğiz. Ortancı kızım da çok üzülüyor. Okula başladı. O anne gelemiyorum ben kahvaltıya diye. Karşıya geç anneannem.
Reçellerimiz.
Reçellerimi hep kendim yaparım. Reçellerim, incir reçelim, kayısı reçelim. Bir de çilek reçelim var ama çilek reçelimi koymadım şeye masaya. Başka zaman. Bu da Yağmurcuğum. Kızlar büyük bardakla sever. Ben büyük bardakla sevmem. Şöyle.
Torunum da çay sever. Bayılır. Ona ılık çay yapıyoruz. Ha, böyle.
Hayır böyle.
Görüşürüz. Biz şimdi kahvaltımızı edelim. Sonra yine görüşürüz. Şimdi komşum kahve yapmış. Kahveleri bahçeye indirdi. Ondan sonra çocuklar da burada oynuyor çocukları. Biz de oturacağız şimdi kahve içeceğiz. Yan tarafta da sitemizde düğün var. Yemek olacak. Oraya geçeceğiz. İşte öyle günümüz sürüyor. Komşumuzun düğünü vardı, alayı vardı. Gittik alayına. Yemeğimizi yedik alayda, düğünde. Şimdi kızımın yollukları var. Kızım getirmiş yollukları. Benim arka balkon geniş. Arka balkonda biz verdik. Yolluklarımızı yıkayacağız. Getir, torunumla yıkayacağız. Bak, Rüzgar getir. Getir annem. Getir. Suyu koy buraya Rüzgar.
Neyle yıkıyoruz?
Kirille. Bunu deterjanla çok güzel çıkıyor.
Feyri.
Feyri. Hı. Çektin mi? Beni ıslama. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi de kızlarımla beraber sosyete pazarına geldik. Sosyete pazarını gezelim. Göster Yağmurcuğum sosyete pazarını. Çok güzel her şeyler var sosyete pazarında. Gezeceğiz. Ucuz ucuz, her şey ucuz. İstediğiniz her şey bulunuyor sosyete pazarında. Sabah erkenden açılır, akşamüstü toplanır. Sen neyi mi arıyorsun?
Altındaki her renk ayakkabı.
Neyi arıyorsun?
Bence güzel.
Arkadaşlar pazardan çıktım. Çıktık hep beraber. Buradan arkadaşlarıma güne gideceğim. Yani gün benim köyümde 15 dakika. Buradan kasabadan köyüme 15 dakika. Şimdi oraya gideceğim. 4.30'da buluşacağız onlarla. Oturacağız. Sonra tekrar döneceğim. Sonra da akşama düğün var. Düğünde görüşürüz. Şimdi pazardan çıktık, gidiyoruz köyüme. Çek Yağmur köyümün yollarını.
15 dakika sonra oradayız. Zaten gözüküyor bak karşıda. Yürüyerek bile gidebiliriz yani. Yürüme yolumuz var. Şurada yan tarafta çek Yağmur yolu. Bak, yürüme yolumuz var. Gidebiliyoruz. O kadar yakın.
Bunlar köyümüzün tavukları, horozları.
Horozlarımız. 10 tane vardı ama az kaldılar. Çok az kaldılar.
Güneş. Güneş.
Güneş biraz yaramaz.
Canlarım, şimdi de düğünden geldik. Ortanca kızım çay demlemiş. Anne buraya gelin çay içmeye dedi. Şimdi ortanca kızıma çay içmeye geldik. Bu akşamlık da bu kadar. Canlarım, beğenip takip edip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. İyi akşamlar.